Dünyayı Değiştiren Beyinler, son 10 yılın Nobel Bilim Ödülleri. Nobel bilim insanları ve onların buluşları olmasaydı, insanlık bugün asla bu konumda olmazdı. Bu videomuzda son 10 yılda Nobel Bilim Ödülü alan 10 bilim insanına birlikte göz atacağız. 1 numara Jennifer Doudna ve Emmanuel Charpentier 2020. Doudna ile Emmanuel Charpentier, bakterilerin dış etmenlere bağışıklığında rol oynayan enzimler olan CRISPR-Cas9'un programlanabilir bir şekilde genomun değiştirilip düzenlenmesinde kullanılabileceğini öneren ilk bilim insanları oldular. 2 numara Yoshinori Ohsumi 2016. Japon biyolog ve bilim insanı Yoshinori Ohsumi, otofaji yani hücre içi atık temizliği mekanizmasını keşfetmesiyle hücresel biyolojiye yeni bir bakış açısı getirdi. Ohsumi'nin keşifleri hücrenin içeriğini nasıl ayrıştırdığını anlamamızı sağladı. 3 numara John B. Goodenough, M. Stanley Whittingham ve Akira Yoshino 2019. Nobel Kimya Ödülü'nün 2019 yılındaki sahipleri Austin'deki Texas Üniversitesi'nden John B. Goodenough, New York Eyalet Üniversitesi'nden Matt Stanley Whittingham ve Meijo Üniversitesi'nden Akira Yoshino oldu. Araştırmacıların lityum iyon pillerin geliştirilmesine yaptıkları önemli katkılar sebebiyle ödüle layık görüldükleri açıklandı. 4 numara Francis A. Arnold 2018. Amerikalı kimya mühendisi Francis Arnold 2018'de enzimlerin yönlendirilmiş evrimi konulu çalışmasıyla Nobel Kimya Ödülü'ne değer görülmüştür. Protein mühendisliği alanında yönlendirilmiş evrimsel yöntemlerle enzimleri tasarlamasıyla sürdürülebilir kimyasal üretimde önemli bir adım atmıştır. 5 numara Andrea Ghez ve Reinhard Genzel 2020. Reinhard Genzel ve Andrea Ghez, gökadamızın merkezinde yıldızların yörüngelerini belirleyen görünmez ve aşırı büyük kütleli bir cisim keşfetti. Bunun şu anda bilinebilen tek açıklaması ise gökadamızın merkezinde süper kütleli bir kara deliğin varlığı. 6 numara James Peebles 2019. Kanadalı Amerikalı astrofizikçi, astronom, teorik kozmolog ve akademisyen James Peebles, evrenin yapısı ve kozmik mikrodalga arka plan radyasyonunun keşfiyle evrenin doğası hakkında önemli bilgiler sağladı. 7 numara Kip S. Thorne, Rainer Weiss ve Barry C. Barish 2017. LIGO'nun lazer interferometre gravitasyonel dalgaları gözlemevi kurulması ve ilk kez gravitasyonel dalgaların doğrudan gözlemlenmesiyle fizikte devrim yarattılar. 8 numara Thomas Lindahl, Paul Modrich ve Aziz Sancar 2015. Türk bilim insanı Aziz Sancar'ın da aralarında bulunduğu bu ekip, DNA onarım mekanizmalarının keşfiyle kanser ve yaşlanma süreçleri üzerine ışık tutmayı başarmışlardır. 9 numara Svante Pääbo 2021. İsveçli biyolog, genetikçi ve bilim insanı Svante Pääbo, insan evriminin anlaşılmasına katkıda bulunarak Neandertal genomunu incelemiştir. 2007 yılında Time dergisi tarafından yılın etkili 100 kişisi listesinde yer almıştır.
10 numara Harvey J. Alter, Michael Houghton ve Charles M. Rice. 2020. Nobel Bilim Ödülü, dünya çapında insanlarda siroz ve karaciğer kanserine neden olan önemli bir küresel sağlık sorunu olan kan yoluyla bulaşan hepatitle mücadeleye kararlı bir katkıda bulunan bu üç bilim insanına verilmiştir. İşte bilim dünyasına büyük katkılarda bulunarak dünyamızı değiştiren büyük beyinler. Bu isimlerin yaptığı çalışmalardan hangisi sizi daha çok etkiledi? Yorumlarda bizimle paylaşın. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.